Bu videoda oynayacağımız karakterleri çark belirliyor. Hedefimiz elli kupa kasmak ve her eksi yediğimizde yeni bir kostüm satın almamız gerekiyor. Bakalım rastgele gelen karakterlerle elli kupa kasabilecek miyiz? Arkadaşlar hepiniz yeni video hoş geldiniz. Bu videoda karar çarkı oynayacağım karakteri belirliyor. Bu videoda hedefimiz toplamda elli kupa kazanmak. Şu an benim on dokuz bin yüz sekiz kupam var. Eğer ki on dokuz bin yüz elli sekiz kupaya ulaştığım an itibaren bu görevi başarılı bir şekilde tamamlamış olacağım. Fakat her yediğimiz ekside yeni bir kostüm satın almam gerekiyor. Neyse lafı fazla uzatmadan hemen hızlı bir şekilde karar çarkımıza geçelim. Evet arkadaşlar, karar çarkımız burada hazır. Ben içine üç tane de şey, ekstra bir şey ekledim. Bunlardan birincisi artı on kupa, ikincisi Joker hakkı, üçüncüsü kostüm satın al. Joker ne işe yarıyor diye sorarsanız arkadaşlar, benim istediğim karakterle oynamamı sağlayacak. Neyse hızlı bir şekilde çarkımızı çevirelim ve ilk karakterimize başlayalım. İlk karakterimiz tek tek de hızlı bir şekilde ilk oyunumuzu atalım. Evet arkadaşlar, ilk maçımız başladı. Hızlı bir şekilde yüklerimizi toplayalım. Bu arada bu video fikrini bana yayında Azat kardeşimiz söyledi. Sizler de eğer ki bana video fikri vermek istiyorsanız her gün açtığımız yayına gelebilirsiniz. Açıklama kısmında Discord adresim var. Discord adresime gelmeyi de unutmayın arkadaşlar. Ama hızlı bir şekilde kaçalım. Öleceğiz lan. Dur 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 dur. Hayır dur, sakin sakin. Gerçekten ucuz yırttık ya. Bu arada arkadaşlar uzun süredir yoktuk. Yeni gelmemiz şerefine şöyle güzel bir şekilde like atarsanız, desteklerseniz çok mutlu olurum. Ultimiz de geldi. Şu an bir tık daha rahatız. Hem konuşup hem de bir yandan oyun oynamak gerçekten zor. Hem de uzun bir aranın üstüne. Gerçekten acayip zorlanıyorum. Bu videoyu iki kere çekiyorum. Bir önceki çektiğim videoda sesim gelmemiş. O nedenle ikinci videoyu çekiyorum. Eğer ceza alırsak arkadaşlar bir önceki videoda aldığım kostüme sayacağız. Zaten onu da ekranda sizin videosunu aldığım şeklini göreceksiniz. Hayır. İkinci olduk. Tamam, güzel de. Keşke birinci olsaydık, hızlı bir şekilde kupayı tamamlardık derken harbi aldık. Çok iyi. Çok iyi aldık bu arada. Şu an geriye kaldık kırk kupa. Hızlı bir şekilde devam edelim. Belki bu videoda hiç ceza almayacağız. Diğer videoda ceza aldıklarım bize kar kalacak.
Aynen aynen. Aynen.
Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde ikinci karakterimizi belirleyelim. Çarkımızı çevirdik. Buradan on kupa gelse çok güzel olurdu. Abi kostüm satın al yani. Neyse arkadaşlar, şimdi şu an bir önceki videodaki aldığım kostümü ekrana gelecek. Evet şimdi arkadaşlar ikinci karakterimi seçelim. Bu ceza hiç güzel olmadı ya. Diğer videoda gelmemişti. Rosa geldi. Rosa ile hızlı bir şekilde maçımıza girelim. Eğer ki arkadaşlar beni telefon veya tabletten izliyorsanız aşağıda yorumlardan sonra hype diye bir şey var. Hype sanırım ücretsiz olarak altı yüz seksen hype yollayabiliyorsunuz. Onunla basarsanız gönderirseniz çok mutlu olurum. Hype ne işe yarıyor diye sorarsanız arkadaşlar bizleri daha çok kişinin önüne çıkartıyor. Ve bu şekilde ailemiz biraz daha hızlı büyüyecek. Evet şuradan Max'i kesebilir miyiz? Yok. Eğer buraya devam etseydik sıkışırdık. Şuradan hızlı bir şekilde uzayalım. Çalılarda mı saklansak diye düşünüyorum. Hiç ceza yemek istemiyorum. Hele evet arkadaşlar öldük. Hiç böyle hayal etmemiştim. A sıfır aldık. Bu eksi sayılmaz. Bunu arkadaşlar yorumlarda söyleyin, ona göre ekstra bir kostüm satın alırız. Neyse arkadaşlar hızlı bir şekilde üçüncü karakterimizi belirleyelim. Darryl geldi. Darryl ile hızlı bir şekilde maçımıza girelim. Yukarıda Crow var. Bize sıkıntı çıkartmazsa sıkıntı yok. Çıkartmadı da. Onlar bir birbirini yesin, ben üzerine oynarım belki.
Şöyle kaçalım. Abi onu biz alırız ya Rico. Kusura bakma. Tamam güzel. Hala ultimiz cebimizde. Şuna şöyle bir şey yapsak. Abi. Kötü oldu. Altıncı olduk. Eksi yedik mi? Artı bir aldık. Gayet güzel. Son otuz dokuz kupa. Ucundan yırttık diyebiliriz yine. Dördüncü karakteri hızlı bir şekilde çevirelim. Jack geldi. Jack'le de bir maçımıza girelim. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde maçımıza girelim. Hop, şunu, şu yükü almak istiyorum. Hop aldım da. Çok iyi oldu bu. Abi şu karakter bana çok sıkıntı çıkaracak. Adını da unuttum ama. Bu arada diğer videoda çok zarara girdim arkadaşlar. Nereden baksan altı tane falan kostüm aldım. Eğer bu videoda o cezaları yemeden biterse üzülürüm. Ve bana geliyorlar. İlk cezayı da yedik. Evet. İkinci cezamız da gelsin. Ha sıfır yine. Abi çok şanslıyım bu videoda. Diğer videoda hiç şansım yoktu ya. Beşinci karakterle devam ediyoruz. Bu arada bunların olması hiç iyi değil arkadaşlar. Videonun süresi uzuyor. Tik geldi tekrardan. Tik'le oynayalım. İlk win'i Tik'le almıştık. İnşallah ikinci win'i de alırız hızlı bir şekilde. Şu an otuz dokuz kupa gerekiyor. Şu ilk yükümüzü hızlı bir şekilde alalım. Bu arada Tik'i de çok seviyorum. Güzel bir karakter. Hop. İkinci yükümüzü aldık. Cyrox. Dur. Oraya bir tane atayım. Tutar mı? Tutmadı ya. Hayır hayır. Öl. Abi kedi ne yap? Evet, ikinci cezamız da geldi şu an ekranlara. Artık sayamadım. altı veya yedinci karakterimiz oluyor. Artı on kupa gelmesini istiyorum. Derle geldi tekrardan. Abi farklı karakter gelmiyor. Sürekli aynı karakterler geliyor. Şöyle ilk yükümüzü toplayalım. Emz bizi saldıracak. Fark ettim. Kaçalım buradan. Çok iyi oldu. Bu arada yorumlarda yazacaksınız abi nasıl çok kötü oynuyorsun falan. E, Bayağı kötü oynuyorum gerçekten. Ama alışacağız. Sonra bize sıkıntı çıkaracak. Ultimize geldi. Şimdi biz onu keseceğiz. Abi ulti attı bize ya. Abi çok hata yaptık. yedinci olduk sanırım. Ya sıfır. Evet sıfır. Bu arada düşük kupalarla da oynamıyorum. beş yüz kupayla oynuyorum. Artık bize win kazandıracak bir karakter gelsin ya. Masi geldi. Masi ile oynarız. Bu karakteri gerçekten çok seviyorum. Hasarı çok yüksek arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam üç bin üç bin vuruyor. Yani üç atışta bir rakibimizi çok rahat şekilde indirebiliyoruz. Abi o bana oynayacak. O bana oynamadan ben onu oynarsam. Aa bana hiç geleceğini düşünmedim. Burası şu an için çok avantajlı. Buradan kaçalım. Ölmek istemiyorum. Bak şimdi onu da şuradan önünü bir keseceğiz. Oğlum aa ölmedi lan adam. Hadi ya bir tane tutturayım. Burada öleceğiz. Ölmek istemiyorum. Hayır. Güzel kaçtım. Çok iyi kaçtım. Biraz burada saklanacağım arkadaşlar. Tamam. Aa abi nasıl hasar almadı? Yani gerçekten bu kadar kötü oynamıyorum ya.
Şu adamı keselim. Seni de keseceğim. Gel buraya. Tamam güzel. dokuz yüklü ona saldı. Onu da kesti. Bu hiç iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı. Tamam güzel. Ben de buradan sıkıştırırım. Güzel. Abi hiper şarjım boşa gitti ya. Tuttursam onu da öldüreceğim ya. Güzel, artı sekiz aldık. Son otuz bir kupa. Hızlı bir şekilde yeni karakterimizi de belirleyelim. Colt geldi. Güzel, oynamadığımız bir karakter. Hemen yukarıdaki iki yükü toplamak istiyorum şu hızlı hızlı. Güzel. Bu arada Korsan Colt'u da çok seviyorum. Güzel bir skin. Abi hiç Edgar'la falan uğraşmayacağım. Biraz darlayacağım ama. Ultisi gelmediği sürece sıkıntı yok. Biraz uzak oynayacağım o yüzden. Geldi, sıkıntı. Bundan sonra kaçalım. Hala kimse ölmedi derken bir kişi daha öldü. Şöyle yukarı biraz darlasak. Yani biraz çok kötü oynuyoruz. <laughs> Güzel. Tamam, o oradan çıkamayacak derken ben öleceğim. O da öldü ama ilk ben öldüm sanırım. Altıncı mı olduk? Yedinci olduk ve sıfır. Yeni karakterimiz bakalım ne olacak? Tekrar Colt oldu. Bu arada kesin yorumlara yazacaksınız. Sıfıra kostüm aldı, batıracaksınız yani. Toplamda üç kere sıfır aldık ve bu üç kostüm demek. Lütfen adil olun arkadaşlar. Aşağıda yük yok mu ya? Ha, var, güzel. Tamam. Şu iki yükü de aldık mı biraz rahatlarız. Abi katil Edgar nasıl dolaşıyor? Çok güzel vurduk. Bir tane daha öyle vurduk mu güzel. Geldi. Bu tur güzel oynuyoruz. Tamam. Sen de onu kestin. Ben de seni keseyim. Ben de seni keseyim. Çok güzel olur. Abi çok kötü bu ulti. Abi sınırsız mermim var gibi bir şey. Hayır. Az kalsın öldürüyordu beni. Gelme bana. Gelme, ölürsün. Çok güzel kestik. Ah be. Onu da alsam birinciliğe doğru giderdik. Artı beş aldık. Son yirmi altı kupa. Hemen yeni karakter. Şuradan on kupayı versem bize ya. Jesse geldi. Jesse ile de oynayalım. Bu arada map tam Jesse'lik. Çalıya pusacağım. Ultimi atacağım ve bekleyeceğim. Bunu yapabilmem için de biraz daha yüküm olması lazım. Hemen ilk yükümüzü alalım. Abi heh, çok güzel. Şu yükü de alırsak güzel olur. üç. Aha, orası sıkıntılıymış. Güzel, ben kestim. Tamam güzel. Hop. Ultimizi doldursak bizim için yeterli. Abi çok güzel ulti attı bize. El Primo'yu da kesti. Ben şuradan bir tık korkuyorum ama. Abi Rico niye bu kadar bana taktı ya? Tamam kardeşim gel vereyim yükünü ya. İkinci killini aldı. Çok güzel oynuyor arkadaşımız ya. Tamam, daha fazla zorlamayacağım çünkü bana geliyor. Bana gelirsen öldürsün kral. Güzel, üçüncü olduk en azından. Artı altı da buradan aldık. Son yirmi kupa arkadaşlar. Abi bize birinci yapacak bir karakter versene. Joker de olur ya. Jok artı on kupa geldi. Çok iyi oldu arkadaşlar. Son on kupamız kaldı.
Abi tekrar on kupa verdi. Çok iyi oldu. Yani oyun oynamadan kazanmış gibi olduk. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Şu an bir önceki videoda yediğim cezaları şu an ekranda görebilirsiniz. Sizce hangi kostüm daha iyi çıkmış? Yorumlarla sizlerle tartışalım. Açıklama kısmında Discord adresi mevcut. Sizler de olarak, sizler de Discord adresime gelerekten hem bende oyun oynama şansı hem de yayın ve videolardan haberdar olabilirsiniz. Onun dışında bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok cici bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.